Ya bunda beni bir odaya koyacaksın. Elime de bir tane orijinal beyzbol sopası vereceksin. Ama o ince olanlardan değil ha. Fıslardan değil. Kalın böyle löp olandan. Buna bam bam.
Lan durun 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 durun, adamı hemen öldürdünüz.
Kim dümbük adam için silah sıkar oğlum? Bir hapiste varsa en fazla iki tokat çekip çorbasına bakıyordu. Lan isterse uzi çeksin. Onu patlatmak kötü ister. Onda da o kadar yürek olsa gidip de dümbüklük yapmazdı kardeş. Adam vurmak avrat satmaya benzemez. Bak altına işemezse o zaman konuş. Abi ateşini rica edebilir miyim ya?
Ateş yok.
Ateşin yoksa saatin de mi yok?
Ne diyorsun lan sen?
Sen ne diyorsun lan amına kodumun dur be?
Sen o saatten sonra benim intikamımı kovalayacaksın.
Ben her türlü alırım senin intikamını.
Ben de alırım dayı. Bugünden sonra birimizden birine bir şey olursa diğerleri onun kanını yerde bırakmayacak.
Yes, I'm the boss.
Topa bak topa. Bir de gelmiş diyor ki deveden büyük fil var. Yok ya. <laughs> Neymiş? Diyarbakır'ın Lice ilçesinden geliyormuş. Lan bana ne amına kodumun topu var.
Bu aslan parçasının adı Garip. Artık Garip sizin kardeşinizdir.
Eyvallah.
Hoş geldin kardeş. O ne lan?
Meyfus dayı.
Meybuzu'nun amına koyayım. Gelir mi oğlum o?
Sıcak dayı, yüreğim yanıyor ya.
Lan o kadar sıcaksa git kanala atla deli.
He o da var değil mi? <laughs>
Ne oldu lan emmi?
Sorma lan kardeş. Ömer eroine düşmüş.
Hangi Ömer? Halep Ömer mi?
He.
O ne ya?
Cio. Kardeş Ömer'i bulun getirin. Bunu ona satanı da alıştıranı da bulup savaş açacak.
Açak amına koyayım. Hadi şunların üstünü ara lan. Gel lan buraya. Ne lan bu? Ne lan bu? Abisinin amına koyayım lan. Abisinin amına koyayım lan.
Ya bu güzel mi lan o?
O kahpelere mermi mi sıkılır emmi? Bıçakla vurduk.
He mi?
Ama görsen var ya, harbi celleye çevirdik piçleri. Azdan az çoktan çok gider. Bugün Cabbar'a bunu yapan yavşak, yarın döner bize yapar. Gerekirse evlerine kadar çıkıp kafalarına birer tane basacağız.
Sen rahat ol ablam. Sen o Faik'in adresini bize ver. Biz her türlü senin senetlerini alırız. Faik sen misin lan?
Benim abi.
Nerede lan senetler? Nerede lan?
Arabada.
Siktir git bu saatten sonra tekerlekli sandalyeye geç. Kafanıza bir şey takmayın abla. Artık burada da bir kardeşiniz var. Yolunuz açık olsun.
Sağ ol kardeşim. Allah senden razı olsun. Sağ olasın abi.
Allah sizden de razı olsun abla. Ne oldu dayı?
Kardeş bu kadının kim olduğunu biliyor musunuz?
Yo.
Kızını kaçırmışlar Cio.
Elin namuslu kızını götürüp de namus edecekler ya. Böylelerinin harbi kafasını koparacaksın ha.
Hatay'a gitmişken künefe yemeyek mi be ha?
Lan Cabbar adam vurmaya gidiyoruz. Senin yaptığın şey.
Lan yavaş lan yavaş.
Ne oluyor lan?
Arabayı görmüyor musun? Amına kodumun topu.
Amına kodum.
Lan dur lan dur dur.
Garibanım, Aleviyim diye vermediler. Ben de kaçırdım. Siz olsaydınız ne yapardınız? Kaçırmaz mıydınız?
Helal lan sana.
Öyle olunca da öyle gidin öyle. Tamam kardeş tamam. Ben durumu öğrendim. Şu düğün için eksik yedik bir şey var mı? Bir bak bir kontrol et. Mahcup olmayak millete.
Allah mahcup etmesin emmi. Allah'ın izniyle mahcup olmayız ya. Yürü baba.
İnşallah kardeşim.
Emmi bak bana bir söz ver. Yarın bir gün ben ölürsem kimse alamazsın ha. Hatta davul çaldın.
Bak. Davul çaldırmayacağım. Bütün Adana'ya tatlı dağıtacağım Allah'ını seveyim. İyi ki ölmüş bu top diyecekler.
Ama o fıslardan dağıtma ha. Böyle kalın löp kaymaklı var ya. Ondan dağıt.
Bak ya.
Lap tutsun, lop yutsun. Bak kardeş. Bunlar bir yerden yüklü miktarda silah çözmüşler. Birkaç grup da bunlara destek veriyormuş.
Bizim çocukların kulağına gelmiş. Mersinli bir grup da bizi araştırmış. Bu benamuslar kendileri cesaret eden bir de tetikçi tutilar.
Namussuzlar Sarsılmaz abi gibi bir delikanlıyı hiç acımadan öldürdüler. Sizden ricam, bunlar kimle görüşür, kimle kader birliği yapar bizim için öğrenin. Bu saatten sonra onlarla dostluk yapan herkes bizim için düşmandır.
Bir husumetlerine şahit oldum. Pek de şerefli savaşmıyorlar. Küçük bir de kardeşleri var. Tam bir kahpe.
Vallahi nasıl dedik abi? Onlar şerefiyle savaşmıyorsa biz de şerefiyle savaşanların nasıl kazandığını onlara gösteririz.
Bak Cio, bu savaştığımız adamlar şerefsiz namussuz adamlar. Fazla risk alma, gözünü seveyim. Lan gülme işte. Ölme ha.
Tamam.
Yes, I'm the boss.
Bu ne sıcak oğlum ya.
Keşke güneşi biraz kıssalar emmi.
Ya şu olaylar bir bitsin. Başımız şu beladan bir kurtulsun. Kendime bir tane manita yapayım, denize gideyim Allah'ını seveyim ya.
Ben de firar olmasam seninle gelirdim ha.
Tezgah lan bu.
Tezgah lan.
Bu adam mı kendi kızına mı taciz ediyormuş?
Evet abi.
Nerede şimdi bu yavşak?
2 aydır işsiz zaten göt. Bizim yukarıdaki kahveye takılıyor.
Şimdi orada mı?
Evet abi.
Garip gelsene. Hey ne oldu? Otur otur.
Bak hele emmi, İnsan hiç kendisine baba diyene sarkıntılık eder mi?
Hayatta ettiğini bulursun kardeş her zaman. Cabbar nerede? O niye gelmedi?
Emmi, Cabbar'ı da vurdular.
Etme lan kardeş.
Felç kalma ihtimali varmış.
O da mı gitmiş o gece?
Aynen emmi. O gece herkes gitmiş. Bana da hastanede kal dediler.
Burada kim yatıyor?
Benim artık sen yat emmi.
Kemal yukarıda yatsın. Sen de git orada yat.
Bir an bir çay içeyim mi?
Eyvallah baba. Kardeş bir tane daha bile getir.
Getireyim abi.
Getir kardeş. Bak hele ya, sanki sevgilisiyim amına koyayım. Şunu yıka lan yavşak. Ne bağırıyorsun kardeş? Sen kendini yıkasana. Elin ayağın tutmuyor mu? Bir delikanlıya yakışır mı başkasına yıkatmak?
Sen rahatına bak koçum.
Bak seni pis ederim ha.
Hayırdır beyler, problem mi var?
Hiç icap eder mi ya? O kadar delikanlıysan gönder çamaşırını avradın yıkasın.
Abi müsaaden varsa ben bu gevşeye saldırayım.
Yok kardeş. Onlar saldıracak. Biz de onları ava giderken avlayacağız. Bak, bizim sarı var ya Aliş, yan koğuşta. Ona ben şimdi pusula atacağım. Yarın tahliye oluyor zaten. Gitsin mahalledekiler ayıktırsın. Onlar da gitsin kardeşini aileni alsın gelsin mahalleye. Olur?
Eyvallah kardeş.
Sıkma canını. Kardeşi kurtarırız o fitnelerden.